Selam. Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Uzun zamandır vlog çekmiyordum. Vlog çekmeyi unuttum. Nasıl çekeceğimi bilmiyorum. Çok doğaçlama olacak. Artık yapabileceğim bir şey yok. Bugün Esra ile birlikte böyle evde oturuyorduk ve Esma ile konuşurken acaba bize mi gelseniz? Yani Şarkışla'ya mı gelseniz mevzusu oldu. Sonra sonra geliriz. İşte şu an işim var falan derken bir an dedim ki ya aslında halledebilir miyim oradan da işlerimi? O yüzden acaba gitsek mi falan dedim. Neyse işte sonra ayarladık. <laughs> Şu an yedi otobüsü Şarkışla yolcusuyuz. Ee, şöyle bir şey var. Esma bundan haberi yok. Asla. İşte şey dedim ya gelemeyeceğiz Esma işte. Ee, şu an olmaz sonra geleyim falan yaptım. Neyse artık falan <laughs> yaptım. Ya bunu izleyince büyük ihtimalle bana bir sürü küfürler sıralayacak. Ama yapacak bir şey yok. Bazen böyle sürprizler yaparsın. Esma şeyi de çok sever. Birini karşılamayı, yolcu etmeyi. Elif sen Şarkışla'ya gel ben seni karşılayayım falan böyle bir isteği vardı. Yani her zaman var da. Ee, öyle bir şey de olmayacak. Kapıyı bir açacak. Merhaba. <laughs> Bu bayağı komik olacak. Ee, bu kadar işte. Şarkışla'ya gidiyoruz. Ee, bakalım ne olacak. Yani Şarkışla'da çok da fazla bir şey olmaz. Şimdi e, çok da abartmayalım. Biz maksat Esma ile görüşelim. Biraz da değişiklik olsun. Zaten evdeyiz. Orada da evde olacağız diye gidiyoruz. Yani Esma ile bu arada biz e, bir ay önce falan görüştük herhalde değil mi? Bir ay mı oluyor Esra?
Yok be.
Daha da kısa sanırım.
Evet.
Aynen daha da kısa görüştük. Aa evet, bu ayın başında sanırım. Üçünde dördünde öyle bir şey görüşmüştük. Neyse öyle dedim gidelim. Zaten benim de bir e, Şarkışla'ya gidesim gelmişti. <laughs>
Hepimizin gelmiş.
O zaman artık bir sonraki yerde görüşürüz. Neresi olur hiç bilmiyorum. <laughs> Çok güzel bir e, gün oluyor. Güzel bir vlog da olur diye düşünüyorum. Neyse ben kalkıp ufaktan şöyle almam gereken şeyleri alayım. Sonra çıkalım. Ararız canım. Hadi Esra. Bir bel çantası niye bu kadar ağır olur? Belimize bağlayacağız.
Ütülere bak, şeylere bak.
Aa ütü. Aa balkon. Şunu aşağı mı yapıştıracağız?
Hı hı.
Tamam. Çıkabilirim. <laughs> Ay düşüyordum ha. Ay uzun zamandır otobüs yolculuğu, yolculuğu da yapmıyordum ya. Çok iyi olacak. Koronanın ortasında ne kadar doğru bir karar orası tartışılır tabii ama yani maskeyle gidip geleceğiz. Zaten koltukları tekli seçtim. Falan filan. Bence okeyiz diye düşünüyorum. Maskemizi falan otobüste çıkartmayız. Vesaire vesaire. Ve hazırım. Esra hadi.
Bu vlog boyunca Esra hadi duyabilirsiniz. Hazır. Yol kombinim bu şekilde. Gelirken Sivas köftesi alıyoruz Esra. Olabilir değil, Allah'ın emri o. Neyse, hoşçakal. Esra'cığım selam.
Merhaba. Ay çok heyecanlı.
Yıllar sonra Şarkışla'ya geldiği için.
Memleket hasreti böyle bir şeymiş gerçekten.
<laughs> Sorma. Şarkışla diyor, başka bir şey demiyor. Ay, sonunda gelebildik.
Ne bileyim, çok garip hissediyorum ya. Kapat da Esma görüntülü arayıp şey çok.
Yürümeçlerdeyiz. Dur ya, birazcık daha gelelim de ararız. Neyse arkadaşlar. Bu gece büyük ihtimalle dedikoduyla geçer.
Hem de nasıl.
Yarın sabah görüşürüz. Hoşçakalın. Selam. Kahve yapıyorum. Çünkü neden yapmayayım? Çünkü Esma Utlu kahve yapmayı bilmiyor ve tabii ki geldiğimde kahveleri ben yapıyorum arkadaşlar. <laughs> Kahvenin başında <laughs> şu an şarkı söylüyor. Ve beni asla duymuyor. Söyle söyle, yüksek yüksek. Esma bir şaşırdı, bir şaşırdı. İlk önce bir küfür etti. Bu arada ben şey yaptım. Balkon kapısı açık, ışıklar da yanıyor. Esma diye bağırdım. Esma şöyle sessizce bir çıktı. <laughs> Sonra aa anne çık. Görmeniz lazım. Ama küfür falan etti yani. Bunu bekliyordum zaten. O yüzden şey yapmadım. Birazcık <laughs> bekledim.
Ne?
<laughs> Sana yaptığım şeyi anlatıyorum. Gel gel. <laughs>
Aa ay ya ya neyi anlatıyorsun? Ben de diyorum neyi anlatıyor ya?
Böyle işte arkadaşlar. <laughs> Ay sen valla gelmeyince ben de vlog çekeyim dedim yani. Öyle. Yani.
Bayağı sürpriz oldu.
<laughs>
<laughs> Hiç beklemiyordum.
Sürekli şey diyor. Aa nasıl geldiniz? Aa geldiniz mi? Herhalde bu gece böyle geçecek.
Aa, aa o Elif'in sesi.
Aa burada. <laughs>
Tamam yeter. Yeter artık, kapat.
İşte bu kadar. Aynen. Neyse ben gideyim.
Terbiyesizim. <laughs>
Bunu koyar mıyım bilmiyorum ama misafire gidince salı hazırlanan temiz yatak ve çarşaf. Ay çok güzel oluyor. <laughs> Ben şimdi yatıyorum. Yarın sabah erkenden görüşürüz. İyi geceler. Günaydın. Yeni bir günden merhabalar. Günaydın dediğim saat kaç biliyor musunuz? Üç buçuk geçti bile yani. Bu günaydın. Of, şarkışlalar hiç alışkın değil tabii, YouTuber görmedikleri için falan. Ay tabii şaka. <laughs> Dalga geç. Şimdi e, markete çıktık. Bir alışveriş yapacağız. Bir şöyle bir dolanacağız. Koronanın ortasında nereye dolanacaksa. Zaten Şarkışla'dan minik bir yol var. Bir düz gidiyoruz. Bitti. Bu kadar. Neyse. Hoşçakalın. Görüşürüz.
Felaket
Selam.
Merhaba.
<laughs> Ay, iyi ki görünmüyorsunuz.
Hi guys. Ben görünüyorum.
Harika ya. Biz şimdi çıktık. Berkent'e doğru yürüyoruz. Tabii siz bunu hepiniz biliyorsunuz. Berkent'in neresi olduğunu, yani Şarkışlalar öyle. <laughs> Sanki biliyormuşsunuz gibi dedim de. Biraz yürüyeceğiz. Şimdi Esra zaten yıllar sonra geldiği için Esra'ya bir şarkışla havası.
Çok güzel. Yumuş yumuş.
Şarkışla havası bu kadar bu arada. <laughs> Bir de her yerde bir yol çalışması. Felaket yani. Sanırım bu yol böyle Berkent'e kadar falan böyle bozuk gidiyor. Neyse işte. Aa, arkadan telefon konuşmaları. Öyle işte. Ee, Esra hocasıyla görüşecek. Biz de Esma ile takılırız zaten, görürsünüz. Böyle şarkışla da günler böyle geçiyor. <laughs> Ay çok güzel. Hiç, hiç oralı bile değiller. As, asla. Aa, Yeter abla. Biraz önce Yeter ablanın e, aa Elif demesiyle bölündü. <laughs> Çok komikti ya.
Hayır,
E, neyse. Şey, kalabalık yok yani. Normalde şarkışla kalabalık olur. Kendi kendime konuşuyormuş gibi düşünüyorum.
İsmi
Bayağı şey yani. Adım adım herkesle merhabalaşarak, arayarak cam açık <laughs> görelim falan diye.
Yalnız her her köşede biri var, farkında mısınız? Biz görsek başkası görüyor, biz görmesek.
Tabii camdan cama, balkona.
Ya.
Biz görsek bizi görmeyen var.
Bu arada bakın Berkent'e doğru bir trafik arttı.
Aa, ben ben
Esra'nın tepkisi.
özlemişim, ne yapayım?
Esra bu memleket senin.
<laughs> Şarkışlayı seven tek insan.
Irmağının akışı.
İşte yıllar sonra gelince böyle oluyor.
Sen Sivas'ı seyret ya, ben de.
Yoksa çok şey değil. Bilen bilir zaten. Adım adım herkesle merhabalaşarak <laughs> şarkışla turumuzu tamamlıyoruz.
İnan
Şöyle mi gidelim, şöyle mi gidelim?
Ya ne fark eder ki,
şöyle gidelim.
Tamam.
şöyle gidip dönelim zaten.
Ya da gün batımını o kanak tarafında mı batırsak ya, hemen ve geçip.
Ya zaten.
Liseye de bir uğrayıp bir fotoğraf çekiliriz alacak.
Ya ne, ne yapacaksın?
Liseden mi?
Özledim be.
Ha, lisenin önüne mi geçeceğiz?
Aha. Gitmeyelim mi?
Ya lise ne ki?
Gidelim.
Ben sizi sür...
İmam Hatip yazısı var ama kocaman böyle.
<laughs> Ben onu Şarkışla Anadolu Lisesi
Ee, gerçek İmam
Gerçekten mi?
şallı yaparım.
Hatip olmuş.
Kaleye taşınmış, kaleye.
Çok üzüyor ya. Gerçekten kaleye taşınmış.
Ya.
Kaleye taşınmış diyorlar. <laughs> Bizim
Taşınmış. <laughs> Ya ilk bunları ekleyeceksin ya. Ben istemiyordum vlog'a çıkmayı.
Vallahi bunlar ilgili.
Ne olur çık.
Bak ben size geldim, tamam mı?
Evet Elif bize gel. Ay güneş ne kadar güzel.
<laughs> Ay, akşam güneş.
<laughs> Ay buradadır ya. <laughs> Ay vallahi bunaldım ya.
Ya hadi hızlı hızlı gidelim. Daha çok yer gezeceğiz.
Bunaldım.
Ya vallahi biz gidemeyiz ha liseye kadar. Neyse arkadaşlar, herkese merhabalaşarak uzaktan ama
Merhaba,
İki dakika be
sarılmıyoruz biz.
merhaba. Hoşça kalın.
şuradan.
<laughs> Neyse kapatıyorum ya çok.
Birileri bağırdı ama.
Esra.
Şimdi birazcık yürüyüş yapacağız. <laughs> Çok insanları daraltıyorum. Sürekli çekiyorum ya. Bazen istemiyorlar. Bunlar alışkın değil. O yüzden e, bazen onları çok fazla çekmiyorum. Neyse, durum güncellemesi. Şimdi birazcık yürüyüş yapacağız. Ondan sonra eve geçiş. Özleyenlere şöyle ufaktan bir şarkışla turu oldu. Gün içerisinde bu arada çok fazla çekmiyorum. Çok fazla bir şey yapmıyoruz çünkü. Şarkışla'dasın. Ne yapabilirsin? Aynı zamanda korona. O yüzden oturmaç ve evde takılmaç. <laughs> Arkada bir fotoğraf çekmek. O yüzden ara ara çekiyorum yani anlayacağınız. Neyse biz birazcık yürüyelim, görüşürüz. Arkadaşlar size anlık durum güncellemesi. Şu an itibariyle Şarkışla'da şöyle bir şey dolanıyor. <laughs> Sokağa çıkma yasağı gelebilir on beş günlük diye. Ee, burada kalabiliriz. Ama şöyle de bir şey var. Bilet aldık. Ee, bir de bir şey neydi Esma? Bir şey kodu.
Hes.
Yani o da böyle üç günlük seyahat etme şey hakkı sunuyormuş sana. Gidebiliriz herhalde. Gidemezsek de on beş gün buradayız. Sabah belli olur diyor. <laughs>
Kim diyor?
Yani öyle haber gelecek ya.
Gece belli olur.
Ha, gece belli olacakmış. Öyle işte bir bakmışsınız on beş gün şarkışla karantina mod. Hayırlısı artık, her şeyin hayırlısı. Son bir haber vereyim dedim.
Uy.
Şimdi kahve yapacağım. Sonra görüşürüz. Günaydın. Yeni bir günden merhabalar. <laughs> Sesim içime kaçtı. Şu an e, oturmaktayım yalnız başıma. Çünkü buradaki sivilceden dolayı burada minik bir e, iz var. Ama yapabileceğim hiçbir şey yok. Böyle konuşuyormuşum. Ojelerimi sürdüm. E, bu arada öyle gelişi güzel sürdüm. Biraz silmem lazım kenarlarını. Şunu sürdüm, minik. Golden Rose'un yüz kırk dokuz numarası. Bunu Esma Bim'den almış. Çok güzel ve şey dedim. Alalım tekrar falan dedim. Kalmamış. Minicik. O kadar minik ki. Buna bakabilirsiniz. Onu göstereyim dedim elimdeyken. Şimdi ojelerimin kurumasını bekliyorum. Sonra duşa gireceğim. Sonra çıkacağız. Tekrar çarşıya gideceğiz. İşimiz var. Bugünlük durumlar böyle. Bu arada e, dün ne olur ne olmaz diye bilet almıştık. Söyledim sanırım bunu. Ondan sonra o bileti yarın için erteledik. Yani yarına tekrar bilet aldık. Yarın gidiyoruz artık. Son günümüz. Bugün buradaki aynı. <laughs> Dün biraz hareketliydi işte, acaba ne olacak, bir işte karantina olur mu falan filan diye biraz böyle şey yaptık. Burada kalırız falan, hiç problem değil tabii ama hani karantina ve on beş gün olması insan böyle tedirgin ediyor cidden, hani arttı mı o kadar falan diye. Neyse ki öyle bir şey olmadı. Böyle. Şarkışla günleri böyle geçmekte arkadaşlar. Yarın bu arada bir tane sınavım var sabah. Onu yapacağım.
Ondan sonra e, finallerimi de bitirmiş oluyorum. Hayatımda her şey şu sıra o kadar hızlı ilerliyor ki ne olduğunu böyle oturup konuştuğumuz okul, sınav, e, ne bileyim işte üniversiteden falan bahsettiğimiz ve genel olarak e, olan biteni anlattığım bir video çekeceğim zaten. Bayağı sohbet edeceğimiz. O yüzden hiç bu mevzulara girmiyorum. Bu vlogda zaten böyle çat diye çıkıp geldiğimiz için e, bana anı kalsın diye, yani bize anı kalsın diye çektiğim bir şey. Hem Şarkışla'dayken vlog çekmeyi seviyorum hem de uzun zamandır bir vlog çekmediğim için hani madem zaten Şarkışla'ya gidiyorum, neden bir vlog çekmeyeyim dedim. Şimdilik durumlar bu şekil arkadaşlar. Ee, günün ilerleyen saatlerinde zaten ne yaptığımı gösteriyor olurum. Ama sanırım çok bir şey göstermedim. Yani zaten çok bir şey yapmıyoruz. Dediğim gibi Şarkışla'da zaten yapabileceğimiz çok fazla bir şey yok. Ee, biz yürüyoruz, birlikte vakit geçiriyoruz. Sohbet, muhabbet, işte oturmalar falan bilmem ne. Sanırım e, hava değişikliğinden mi anlamadım. Sanki Şarkışla'ya hiç gelmemişim gibi. Sanki burada yıllardır yaşamamışım gibi. Burada böyle bir uyku hali, ay birazcık daha uyuyayım çok güzel falan modundayız. Bilemedim. Ama güzel. Yani çok şükür ki e, güzel ilerliyor her şey. Bakalım. O zaman e, günlük durum güncellemesini de yaptığıma göre <laughs> ben gideyim. Bu arada e, video çekmeyi falan da unutuyorum. Çok fazla da çekmiyorum. Şu anda zaten yalnızım diye. Aa dedim vlogu başlatayım. E, dediğim gibi böyle her an herkesi almak istemiyorum zaten. Esra ve Esma e, öyle her zaman çok dahil olan insanlar değil. Böyle herkesi çok az az böyle yerinde alıyorum. Almaya çalışıyorum yani. Böyle şeyler. Artık ben gerçekten gidebilirim. E, bir sonraki yerde görüşürüz. Hoşçakalın. Biz şimdi pideyi verdik fırına.
Elif inşallah bu konuşmalarımız bir çıkmaz.
Ay ne, ne konuştuk ki?
Şu camiyi çek istiyorsan Elif'ciğim.
<laughs> Pideyi fırına verdik, şimdi beklemeciler.
Köfte şeyi fırına verdik gibi oldu.
Bekliyoruz.
Aynen.
Şarkışla'da korona oranı fazlaymış arkadaşlar.
Ama
Allah korusun herkesi. Başka bir şey demiyorum.
Buraya çıktı mı acaba ya?
amin.
Öyle.
Şarkışla'da ne kokoreçi Allah
Açakla gelip şurada çiğ köfte yemiştim.
Manzaramızı gösteriyorum size.
aşkına. Çiğ köfte o.
Gidiyor mu?
Evet. <laughs> Ah çok iyiyiz ya.
Ne söylemek isterim acaba?
<laughs>
Bilemiyorum.
Gözleri gözlerime.
Ne kadar manyaksın. Hadi şarkısı.
Bir ağzınızı açın da bari şu fotoğraf çekin.
Şu an etrafımızda kimse yok.
Kanki geç polis olabilir ya.
Sosyal mi?
Şey yapmayalım.
Uf, tam polisin önündeyiz. Neyse ya, boş verin.
Aynen, neyse boş ver.
Ya ne gerek var
Sosyal
Mantıklı.
ekşilik.
mesafemizi koruyoruz.
Maskenize çok oynamayın Allah aşkına.
Maskemizi takıyoruz. Aynen.
Bak şu eğri olmuş.
Maskeyle yaşamaya ben alıştım.
Oo, çok iyi ya.
Siz?
İyi işte ya, idare ediyor.
İşte kötünün iyisi ölmedik sürünüyoruz.
An itibariyle şurada minik bir fotoğraf çekimi. Ben de kalede yürümeç. Bayağı esiyor. Güzel. Ay bu arada sabah o kadar sıcaktı ki anlatamam yani. Piştik. Eltipideyi almaya gittiğimizde dönerken yani resmen buharlaştık. Şu an iyi ama. Zaten kalede olduğumuz için dediğim gibi esmekte. Güzel tabii. Şarkışla bir de yukarıdan görelim dedik. Hiç görmemişiz gibi. Yani bu fix. İlla bir yukarıdan da göreceğiz şarkı. Öyle. Garip şarkışlaya her geldiğimde garip hissediyorum. Hala hissetmeye devam ediyorum. <laughs> Allah. Allah sizi kahretmesin.
Hello.
Merhaba.
Merhaba. Ay, Şarkışla'daki son günümüz. Aslında biraz uzatacaktık da gitme kararı aldık. Çok artmış çünkü burada.
Aynen.
Ay, şimdi de
Artık buranın sonu geldi.
aynen. <laughs> Yaz okulu için belge almak için mecbur çıkmak zorunda kaldık. Öyle işte bir yandan yaz okulunu hallediyorum. Sabah sınavım vardı. Son vizem ona girdi. Ay finalim pardon. Onu hallettim. Bir sürü bir şeyler işte.
Dur. Bir anda köpek çıkabilir.
Ne oldu?
Komşu.
<laughs> Bu kız niye böyle? Neyse o zaman sonra görüşürüz.
Ya gerçekten dur.
Hoşça kalın. Çıkmaz ya, ne çıkacak? Merhaba. Merhaba.
Merhaba.
Ve hoşça kalın arkadaşlar. Biz şu an <laughs>
Yani bu bir vlog olur mu belli değil ama aslında belki de hatıra kalır. Bir video olarak.
büyük ihtimalle olur ama. Olur olur.
Bir olur olur işte.
Olur, ben hallederim. Aman aman.
Aynen aynen aynen.
Aynen aynen. <laughs> Neyse.
Ay şu halime bak ya.
Biz şu an şeydeyiz. Ee, servisin kalkmasını bekliyoruz. Terminale, oradan otobüse. Oradan da eve geçeceğiz inşallah.
Geldi gidiyorlar.
<laughs> Yine bekle.
Ama sıra bende.
Yine bekle beni.
Çat kapı. <laughs> Ama siz bekleyin artık ansızın ne zaman gelirim, bir ay sonra mı, bir gün sonra mı, on gün sonra.
Yok artık. Her bir gün sonra gel. Sonra da gelme, bir evi toplayalım sonra gel.
<laughs> Ya.
O zaman e, biz gidiyoruz. Bu videoyu burada bitiriyoruz. Hoşça kalın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Bye.